Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Endemik Yayınlarının hazırlamış olduğu 12 AYT Matematik denemesinin ikinci denemenin geometri kısmını çözeceğiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şimdi bakalım, aşağıda ABCD karesiyle BFK dikdörtgeni çizilmiştir. AB eşittir BE, AB eşittir BE, tamam. BK eşittir KC, tamam. Şimdi ne yapalım? Bu bir kare ise ben şuraya bir A'ya A yazayım. Şuraya da 2A yazayım. O zaman şuraya da 2A yazayım. CKF üçgen alanı 20 birim kare olduğuna göre diyor. O zaman şuraya da bir 2A yazalım. Dikdörtgen ise 20 birim kare. Demek ki 2A çarpı A'nın yarısı 20 olacakmış. Demek ki A kare 20'ymiş. Bulunsun. AK uzunluğu kaçtır diyor. AK uzunluğuna bakalım. Şimdi buradan A'yı bulalım mesela. A 2 kök 5'tir. AK uzunluğu da A 2A olduğu için pratikten A kök 5 diyebiliriz. A 2 kök 5 bulduysak 2 kök 5 çarpı 5'ten 10 birimdir deriz AK uzunluğuna. Evet, aşağıda mavi renkli yüzeyi üzerine zemini konulan bir kübün açılımı yapılırken mavi ve sarı yüzeyler arasında 150 derece ve 120 derece açılım olduğu gösterilmiştir. Tamam, küpün bir kenarı 6 birim olduğuna göre A köşesinin zemine olan uzaklığı kaç birimdir? Şimdi bu buradan böyle gelmiş. Bu buradan böyle gelmiş. Değil mi? Bu da buradan böyle gelmiş. Yani şimdi bu şöyle bir şey herhalde, değil mi? Şöyle çizmeye çalışırsak şu şöyle, şu şöyle, şu da şöyle, bu da böyle bir şey. Değil mi? Şimdi şurası kaç? Şurası 120, şurası 120, şurası 150. Şimdi ben bunu buradan böyle dik çekersem, şunu da şöyle yaparsam, burası bak 30, burası 60. Tamam, istediğimiz gibi olmuş. Tamam. Kübün bir kenarı 6. Kübün bir kenarı 6 ise şurasının 6 olduğunu söyleyebiliriz. Sonra burasının da 6 olduğunu söyleyebiliriz. Sonra mesela şurası da 6, değil mi? Burası da 6. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısını 3 deriz. 3 ise ne diyor? A köşesinin zemine olan uzaklığı. A köşesi şuradaydı. Zemin de buradaydı. Buradan buraya 9 birim vardır. 31. sorumuz sıralamaların hangisi doğrudur diyor. Ben şunu yapıyorum. Sinüs ve kosinüsü sıralayacağım zaman kosinüsü sinüse çeviriyorum. Yani buna kosinüs sinüs 72 diyeceğim. Sinüs 72 diyeceğim. Sinüs 72 diyeceğim. Sinüste açı büyüdükçe değer de büyüdüğü için tabii ki birinci bölgeden bahsediyorum. Sinüs 67, sinüs 72'den daha küçük olacak. Yani A küçüktür C. Böyle bir bilgim var. En azından A ve C'yi sıraladım.
Hepsini sıralamak için de birim çemberden yardım alabiliriz. Çünkü birim çemberde hepsinin bir tanımı vardır. Şöyle birim çemberden yardım alalım. Şimdi sinüs 67. Şimdi baz alacağımız nokta 45 olsun şöyle. Sinüs 67, sinüs 67 şurası olsun. Tanjant 51, tanjant 51. Tanjant eksenine kadar gitmesi lazım. Yani şu tanjant ekseni olduktan sonra tanjant 51'in şu olması lazım. Sinüs 72 zaten. Sinüs 72 bunu kıyaslamıştık. Değil mi? Şimdi şurası sinüs 72 olacak. Şurası sinüs 67 olacak. Bakın şurası da tanjant 51 olacak. Görüldüğü üzere tanjant hepsinden daha büyük. O zaman B büyük, C büyük, A diyebiliriz. Tersten A küçük, C küçük, B diyebiliriz. Tamam. Çizmek her zaman için sıralamalarda faydalı olur. Şimdi 32 aşağıda bir otoyoldaki hız takip kamerası ve hız göstergesinin asılı olduğu direk gösterilmiş. Tamam. Kamera ve hız gösterge tabakasının bulunduğu direk yola paralel bir biçimdedir. Tamam. Kameranın bağlı olduğu noktadaki görüş açısı alfa derecedir. Kamera bu görüş açısıyla yol üzerindeki yeşil renkle görülen 200 metre uzunluktaki kamera kısmında araçların hızını belirlemektedir. İyi. AB 20. AB'de burası 20'ymiş. DE 100. A dedik DF. A dedik DF. Tamam. Tanjant alfa kaçtır diyor. Tanjant alfa kaçtır diyor. Şimdi biz de şöyle bir şey yapsak olur mu? Şimdi buradan buraya çeksek. Buradan buraya çeksek. Tam şuraya gelecek ya. Tam şuraya gelecek. Yani şurasına da 90 derece desek. Şimdi burası 100. Değil mi? Şurası 100. Şimdi burası 200. Tanjant alfa değeri kaçtır? Şimdi tanjant alfayı, şimdi şurası da 20 değil mi? Şurası da 20. Sanki şuradan bulabiliriz değil mi? Şuraya x desek. Şurası ne olacak? Alfa artı x. X de bir dik üçgen içinde. Alfa artı x de bir dik üçgen içinde. Toplam fark yapacağız sanki değil mi? Şuradan bir yapmaya çalışalım. Şimdi tanjant alfa artı x'i yazalım şuraya. Tanjant alfa artı x. Şöyle yazalım. Tanjant alfa artı tanjant x 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant x. Kaç yapacak bu? Karşı bölü komşudan 1 bölü 5 yapacak değil mi? Bu 1 bölü 5 yapacak. Şimdi biz tanjant alfa istiyoruz. Ben tanjant alfaya bir harf vereyim. K diyeyim. Tanjant x karşısı bakın 20 bölü kaç burası? 300 değil mi? 20 bölü 300. Şunlar gittiği zaman 1 bölü 15 yapacak. Burası 1 bölü 15 yapacak.
Sonra bölü 1 eksi buna k demiştim. K bölü 15 eşittir 1 bölü 5. İçler dışlar yapalım. 5k artı şunu yaptığım zaman 1 bölü 3 eşittir. Bu da 1 eksi k bölü 15. Bu tarafa atalım. Şimdi 5k artı k bölü 15 eşittir 1 eksi 1 bölü 3. 75 bir daha 76 değil mi? İnşallah çıkar bakalım. İşlem hatası yapmayalım da. 76k bölü 15 eşittir 2 bölü 3 mü yaptı? 2 bölü 3. Şunu şununla gönderelim. 5 olsun. 76k 10 olacaksa k'ya da 10 bölü 76 düşer. Sadeleştirsem 5 bölü 2'ye bölsem 38. K yani tanjant 5 bölü 38. O varmış, iyi. Yani tanjantın toplam fark formülünü orada kullanmışlar. Evet, güzel bir soruymuş. 33'e bakalım. 33 kosinüs 2x bölü kosinüs x artı sinüs x. Evet, diğer sorudan sonra bu iyi geldi. Kosinüs 2x'i hemen şöyle cos kare x eksi sin kare x olan özdeşini yazalım. Alt tarafta da kosinüs x artı sinüs x var. Bunu açarsam şöyle aşağı açayım. 2 kare farkından kosinüs x eksi sinüs x çarpı kosinüs x artı sinüs x. Zaten kosinüs x artı sinüs x'ler birbirini götürecek. Şunlar gitti. Ne kaldı? Cos x eksi sin x kaldı. Evet, 34. sorumuz neymiş? Şekilde zemine dik bir mum, bir çubuk ve bir kalemlik verilmiş. Mumun uzunluğu 12. Tamam. Çubuğun uzunluğu 4. Ve mumun çubuğa uzaklığı 16. Yani şu 16, tamam. Mum yakıldıktan sonra çubuğun gölgesinin bitiş noktasına yeterince uzun bir kalemlik konuluyor. Buna göre mumun 6 santimetrelik kısmı eridikten sonra çubuğun kalemlik üzerinde oluşan gölgesinin boyu kaçtır? Şimdi ilk önce bir burayı bulalım biz. Değil mi? Şimdi 4'e 10'a 12, 1'e 3 oran var. O zaman x'e x artı 16 dersek buradan x artı 16 3x olacaksa x 8 mi? X 8 geldi. Yani şurası 8. Şimdi bu 6 birimlik yaparsa bu ne yapar diyor. Bakalım. 6 birimlik şöyle olursa şöyle bir gölge olacak değil mi? Tamam. Yani şurası 6 birim olursa, şurası 6 birim olursa şurasının ne olacağını söylüyor. Şimdi bak burada ne var? Bir tane dik yamuk var. Dik yamukta biz şunu yapabiliriz. Bunu başka yere de taşıyabiliriz ama şöyle yerimiz çok müsait olmadığı için şunu şuradan bir çekelim şöyle. Paralel çekelim. Tabana şurası 4 ise şurası da 4'tür. Değil mi? Şurada bir kırmızı kalem alayım. Heh. Ne oldu? Bizden şurayı istiyor. Değil mi? Şimdi burası 8. O zaman burası da 8. O zaman burası 16. Şimdi ben şuraya x desem, x arıyorum. Şurası da x. O zaman şu küçük parça nedir? 4 eksi x. Şurası nedir?
Şurası x, şurası x. O zaman burası da 6 eksi x oldu. Oranımı yapayım ben. 8'in 24'ü oranı, 8'in 24'ü oranı, yani şöyle 8'in 24'ü oranı 4 eksi x'in de 6 eksi x oranına eşittir deriz. Bu 1'e 3 değil mi? O zaman 6 eksi x eşittir 12 eksi 3x'tir. Buradan atalım. 2x eşittir 6 ise x'i biz buradan 3 buluruz. Tamam, güzel bir soruymuş. 35. örneğimiz ne diyor? 35. örneğimize bir bakalım. 35. sorumuza. Dik koordinat düzleminde köşe koordinatları bu olan noktalar birleştiriliyor. KLM üçgeni veriliyor. K noktasına bırakılan bir uğur böceğinin üçgenin kenarları üzerinden yürüyerek bir tur dönüp tekrar K noktasına geliyor. Buna göre uğur böceğinin hareketi süresince aşağıdaki noktaların hangisinden geçmez? O zaman bize bir tane bir koordinat düzlemi lazım. Bir tane bir koordinat düzlemini şöyle bir çizelim. Sonra koordinat düzlemini çizdikten sonra bir noktaları bir yerlerine yerleştirelim bakalım. Şimdi 1'e eksi 2'ye 1. Eksi 2'ye 1 şurada. Eksi 2'ye 1 şurada. Değil mi? 6'ya 1. 6 şurada. 1 şurada. 6 şurada. 1 şurada. Tamam. 6'ya eksi 3. 6'ya eksi 3 de şurada. İşte eksi 3. Değil mi? Bu ne? Bu K. Bu ne? Bu L. Bu ne? Bu da M. Şimdi birleştirdiğim zaman üçgen oluşuyor. Şunu şuradan şöyle çekelim. Bir tane bir üçgenimiz olsun. Şuradan şunu çekelim. Bir tane olsun. Buradan bunu çekelim. Şimdi bu nereden geçecek? Bu böyle mi geçecek? Orijinden geçecek mi? Dur bakalım. O zaman çekmeyelim. Orijinden geçecek mi, geçmeyecek mi diye bir hesaplamaya çalışalım. Şimdi onu nasıl hesaplayabiliriz? Mesela noktalar belli ya. Şuradaki noktalarım belli ya. Kim buradaki noktam? Eksi 2'ye 1. Buradaki noktam kim? 6'ya eksi 3. Şimdi ben buradan bir denklem yazayım. Denklem bana nereden geçip nereden geçmeyeceğini söyler. Denklemi nasıl yazayım? İlk önce bir eğim bulayım. M eşittir. Ordinatları farkını alayım. Eksi 4. Değil mi? Bölü apsisleri farkını alayım. 8. Yani M'nin eksi 1 bölü 2 olduğunu buluyorum. Biliyorum. O zaman y eksi, ister bu noktayı ister bu noktayı kullanayım. Y eksi y'yi kestiği nokta eksi 1 bölü 2 çarpı x eksi x'i kestiği nokta eksi 2 olduğu için artı 2 diyeceğim. Bakalım şimdi dağıtalım. 2y eksi 2 eşittir eksi x eksi x eksi 2 değil mi? Yani şunlar gitti.
Yani bak 2y eşittir eksi x. Yani buradan ne geldi? 2y artı x eşittir 0. Yani sabit bir sayı olmadığı için bu mecburen orijinden geçecek. Yani en azından şunu şöyle çizmiş olayım. Tamam. Yani bunun orijinden geçeceğinin kanıtını yaptık ve doğrumuz da bu. Şimdi bakalım. Ne diyor? Hangisinden? 3'e 1 noktasından geçer mi? Şimdi buradan başlıyor. 3'e 1 noktası şuralarda bir yerlerde geçer. 6'ya eksi 2 noktasından geçer mi? Şimdi eksi 2 şurada. 6 şurada olduğu için 6 eksi 2 de şurada bir yerde geçer. 0'a 0. Yani bak 0'a 0 artık orijinden geçeceğini biz ispatladığımız için 0'a 0'dan da geçer. 2'ye eksi 1. 2 nerede? 2 şurada. Eksi 1 nerede? Burada. Tam bak bunun üzerinde var mı? Doğrumuz var bak burada. Ben x yerine 2, y yerine eksi 1 koyduğum zaman sıfırlanacak mı? X yerine 2, y yerine eksi 1 koyduğum zaman eksi 2 artı 2 sıfırlanıyor. Bak, geçer. 4'e eksi 3'ten geçer mi? Şimdi 4 nerede? 4 şurada. Eksi 3 nerede? Şurada bir yerde. Bak bu doğru üzerine değil ki buradan bile anlayabiliriz biz bunu. Eksi 3 desem eksi 6 artı 4 0 yapmıyor. O zaman bu noktadan da geçmez diyebiliriz. Tamam. Güzel bir soruymuş. 36 analitik düzlemde OC ve OB doğruları E merkezi çembere T ve M noktalarında teğettir. İyi. M noktasının koordinatları çarpımı kaçtır? M noktasının. Bakalım. Biraz şöyle bir büyütmeye çalışalım şunu. Şimdi bir kez şunu yapabiliriz değil mi? Yani T1'e 3. T1'e 3 ise buradan şunu çektiğimiz zaman şurasının 1, şurasının 3, şurasının kök 10 olduğunu söyleyebiliriz değil mi? Aynı şekilde burasında kök 10 olduğunu söyleyebiliriz. O zaman şunu çekelim. M noktasının koordinatları çarpımı. Bak şurasında kök 10 olduğunu biliyoruz. Ama işte oran kaça kaç onu bilmiyoruz değil mi? Bakalım bakalım. Şimdi şuraya alfa diyelim. Şurası ne olacak? 45 eksi alfa olacak değil mi? Şimdi tanjant 45 eksi alfanın değerini bulsam aslında oranı bulabilirim. Bakalım bakalım. Şimdi trigonometri sorusu galiba bu. Tanjant 45 eksi alfa. Ben bunu arıyorum değil mi? Tanjant 45'i biliyorum. Tanjant alfayı biliyorum. Yani bunu da bulabilirim. Tamam yapayım. Tanjant 45 eksi tanjant alfa bölü 1 eksi tanjant 45 çarpı tanjant alfanın kaç olduğunu merak ediyorum. Tanjant 45 1 zaten. Tanjant alfa 1 bölü 3. Güzel. 1 o ikisini de eksi koymuşum. Şurası artı olacak. 1 artı 1 bölü 3 yaptı. Şimdi yukarısı 2 bölü 3. Aşağısı 3 bölü 4'ten. Şunlar gitti. 1 bölü 2 yaptı değil mi? Diğer soruya geçtik bu arada. 1 bölü 2. Ne anlama geliyor? Yani tanjant 45 eksi alfanın 1 bölü 2 oldu. Yani o zaman burasını A dersem şurası 2A. O zaman 4A kare 1A kare daha 5A kare eşittir 10 olacak. O zaman A kare eşittir 2.
M noktasının koordinatları çarpımı M noktası 2A ile A oluşuyor. A'dan oluşuyor koordinatları çarptığım zaman 2A kare yapıyor. 2A kare yapıyor. A kareyi de 2 bulduğumuz için 2 çarpı 2'den 4 deriz. Evet. Sorular gayet güzel. Evet. Bak yan tarafın şeyine bile geçtik. Yerini bile işgal ettik. Bakalım. Buna bakalım. Dik koordinat düzleminde şuraları bir temizleyeyim ben. Bunlarla artık işimiz bitti. Şöyle yer açılsın. Dik koordinat düzleminde eksi 2'ye 3 noktasının 1, 0 noktası etrafında saat yönünde 90 derece döndürülmesiyle elde edilen nokta C olsun. C noktasının orijinal uzaklığı kaç birimdir? Bakalım bir kez dik koordinat düzlemimizi biz bir çizelim. Şöyle biraz yamuk oldu. Olsun. Bunu çizelim. A eksi 2'ye 3. Eksi 2 şurada olsun. 3 de şurada olsun. Tamam. Sonra 1'e 0, 1'e 0 etrafını döndüreceğim. Döndürelim. Şimdi bir kez şunu bir alalım. Şimdi ne kadar döndürecek? 90 derece döndürecekmiş. 90 derece döndürecekse şöyle döndürecek. Değil mi? Yani şurasının 90 derece olmasını istiyor. Şöyle bir döndürme yapacak. Tamam. Burada görüldüğü üzere alfa beta benzerliği yapabilirim. Mesela ben şuraya alfa desem, şuraya beta desem, şuraya alfa desem, şurası beta olacak. Uzunluk değişmeyecek değil mi? Şimdi şurası kaç birim? Şurası 3 birim. Şurası kaç birim? Burası da 3 birim. Yani 45 olacakmış aslında burası. Alfanın karşısı 3 ise alfanın karşısı 3. O zaman beta'nın karşısı da 3. Çünkü eş üçgenler bunlar. O zaman şuradaki bizim şeyimiz nedir? C noktasının koordinatları ne yapmış? 6 birim sağa gitmiş. Değil mi? 3 birim de yukarıya gitmiş. C noktasının orijinal uzaklığı diyor. Orijinal uzaklığı şu. Evet, bir şey çıktı. Bir sıkıntımız var. Nasıl bir sıkıntımız var? Şu 6 3 değil. Şurası bir birim. Şurası bir birim. Şurası 3 birim. Artık burası 4'e 3. Ben 3 deyince şu hepsi 3. 1 birim şurası. 4'e 3. Orijinal uzaklığı da zaten 3, 4, 5 özel üçgeni var. Evet, 38'e bakalım. Aşağıda O merkezi çember şeklindeki düzenekte içteki çember merkezi etrafında pozitif yönde dakikada 20 derece. İçteki çember merkezi etrafında pozitif yönde, yani şöyle dönüyor. Dakikada 20 derece. Dıştaki çember merkezi etrafında negatif yönde 30 derecede. 30 derece dönüyor. Dakikada 30 derece. Tamam. O, A, B noktaları doğrusal konumdayken düzenek çalışsa 20 dakika sonra. Şimdi 20 dakika sonra içtekinden bir başlayalım. Şimdi dakikada 20 derece dönüyorsa 20 dakikada 400 derece döner değil mi? Ve 360'ta 1, 360'ta 1 aynı yere geleceği için yaklaşık 40 derecelik bir açı oluşur değil mi? Yani buna eşsiz ölçü diyoruz zaten biz. 40 derecelik bir açı. Yani şöyle yapabiliriz. Şimdi bunlar doğrusalmış ya.
Ters yöne döneceği için şöyle 40 derecelik bir açımız var. Böyle döndü. Tamam. Şimdi 30 derece dönüyormuş diğeri de. 20 dakika sonra bu ne yapar? 600 derece yapar. 600 dereceden 360'ı da yani bir nevi eşit ölçüsünü bulursam 240 derece yapar. Şimdi onu da bir döndürelim ama onu nasıl döndüreceğiz? Onu da pozitif yöne döndüreceğiz değil mi? Onu negatif yöne döndüreceğiz. Yani böyle döndüreceğiz. Şimdi şöyle 240 yapacak. Şuraya kadar gelecek 180. Değil mi? 60 derece daha lazım ona. 60 derece içinde şunu yapacak. O da burada. O da burada. O A, O, B. Şimdi A şurada, O şurada, B de şurada. A, O, B açısının ölçüsü kaç derece olabilir? Yani şu açıyı soruyor ya da şu açıyı soruyor. Artık hangisi varsa. Şurası 100. O zaman şuraya 80 derece kaldı. Evet, 80 derece var. Ya da diğer taraftan 280 derece, yani şu açıda olabilir. Hangisi olabilir diyor zaten. Evet, gelelim kaçıncı sorumuz? 39. sorumuza. Şöyle bir mavi rengimizi bir alalım. Şekildeki dik koordinat düzleminde D eşittir. Y eşittir 1 bölü 2x ve x eşittir 4 doğrularının kesim noktası. Burası x eşittir 4. 4 yaptığımda ne olacak? 2 olacak değil mi? Ha, şurası 4, şurası 2. Tamam. E'dir diyor. İ. Buna göre AOE üçgenin x ekseni etrafında döndürülmesi olacak için hacmi. AOE. AOE. Ha, x ekseni etrafında döndürüldüğü zaman ne olacak? Bir koni oluşacak değil mi? Şöyle döndürdüğüm zaman şöyle bir koni oluşacak. Koninin hacmi nedir? Hacmini soruyor. V koni pi r kare h bölü 3'tür. O zaman V koni diyelim. Pi R'si şurası 2. Karesini aldım 4. Yüksekliği 4 bölü 3 dediğimiz zaman 16 bölü 3 pi buluruz. 39 da böyleydi. Evet, geldik son sorumuza. AB çubuğu ağırlık merkezi G noktasından şekil 1'deki gibi çizilmiş. Tamam. Ne yapılmış? Çubuk G noktasından geçene kadar X ve Y eksenlerinde kaydırıldığında şekildeki 2'deki gibi böyle bir şey oluyormuş. İyi. A üssü O B üssü. A üssü O alanı 96 olduğuna göre AB kaçtır? Şimdi ne yapabiliriz burada? Bir bakalım. Şimdi bu çubuk şöyle olacakmış değil mi? Buradan böyle şöyle gelecekmiş. Şu şöyle olacakmış.
Şöyle gelecekmiş. Şunu şöyle yapalım. Yani A noktası şurada olacakmış. A noktası şurada olacakmış. B noktası da şurada olacakmış. G olan AB çubuğu ve ağırlık merkezi G. Ağırlık merkezi G'ymiş. Tamam. Şimdi ben bu ağırlık merkezi ise bunu buradan buraya çeksem. Şimdi bir kez bu muhteşem üçlü olacağı için mesela buraya A desem buraya 2A demek zorundayım. O zaman şuraya 3A'ya 3A diyeceğim değil mi? Yani çubuğun uzunluğu aslında 6A. Şimdi bunu çektiğim zaman bak burası da 2A oluyor. Yani şuraya geldiğim zaman şurası 2A oluyor. O zaman çubuğun uzunluğu da 6A diye yorumladık yukarıda. O zaman taban çarpı yükseklik bölü 2'yi 96 dersek 2'ler giderse o zaman A kare 16 olursa A'yı da 4 buluruz. AB diyor. AB 6 tane A, bir tanesi 4 ise 6 tanesi de 24'tür deriz. Evet, testimizin son sorusuydu. Umarım faydalı olmuşumdur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.